Merhaba arkadaşlar. Ben Kız Siren Kafa. Arkadaşlar eğer bu videoya like atıp kanala da abone olmazsanız ben Siren Kafa'dan daha güçlüyüm bakın. Bu şehri ele geçiririm. Kaan ve Efe'yi de yok ederim. Hadi bakalım acaba bu video kaç like gelip kaç abone gelecek? Ve yorumlarda da style gücü yazın.
Out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope.
Ya ben çok acıktım.
Allah ben de acıktım Efe ya.
Abi ekmek alır mısın? Sıra sendeydi. Ben dün aldım. Lütfen sen al bugün.
Ya. Neyse hadi tamam, hadi gidiyorum bakalım.
İyi hadi abi. Ne yapacağım bugün kahvaltıda?
Allah bugün kahvaltıda bir güzel sucuklu yumurta.
Allah.
Mis mis.
Tamam abi.
Yanında da yoğurt falan filan.
Tamam abi şöyle gitsen ben bekliyorum.
E hadi git demek de olmaz.
Ne olur?
Hani ekmek parası
Bakayım. Abi ondan ben vereceğim.
3 lira yok mu 3 lira?
Yok ki bende.
Ya neyse hadi tamam, ben kendi cebimden veririm. Ulan yine benim cebimden çıkıyor para ya.
Abi ya. Ay ay ay.
Hadi bakalım gidelim şöyle. Ulan var ya ekmek almaktan bıktım ya. Ne güzel Efe'ye gönderiyordum her seferinde. Vallahi ne oldu da bir ben gidiyorum bir Efe gidiyor. Çok saçma bir şey bence.
Siren Kafa gelmiş, duydun mu?
Ne? Siren kafa mı?
Evet Siren Kafa gelmiş valla, bu şehirde dolaşıyormuş falan diye söylentiler var. Kız Siren Kafa gelmiş diyorlar, duydun mu?
Ne? Kız siren kafa mı? O ne ya? Bir dakika geliyorum. Hop ne oluyor birader?
Vallahi kardeş Siren Kafa gelmiş diyorlar bu şehre, hem de kız Siren Kafa.
Bir dakika, kız siren kafa mı olur? Bir de siren kafa vardı ama onu biz öldürmüştük.
Siz mi öldürmüştünüz? Ya siz kim oluyorsunuz ki?
Ya biz kim mi oluyoruz? Yani neyse bizi boş ver. Anlat bakalım ne oluyor sonra?
İşte kız Siren Kafa diye birisi şehre saldıracakmış diye söylentiler aldık. Bunu hemen Kaan ve Efe'ye haber vermemiz gerekiyor.
Öyle mi ya? Tamam tamam sağ olun.
Niye sağ olun dedin ki? Sen Kaan ve Efe misin sanki?
Evet biz Kaan Style ve Efe Berke'yiz. Benim kardeşim Efe, ben de Kaan Style'iyim.
Vallahi çok affedersiniz ya, bilmiyordum. Neyse bakalım, öğrenmiş oldunuz gerçekten, umarım onu yenersiniz ya. Vallahi çok ihtiyacımız var size.
Tamam tamam siz hiç merak etmeyin. Allah arkadaşlar ne yapacağız ya, hemen Efe'ye söyleyeyim.
Arkadaşlar abim arıyor ya. Efendim abi.
Alo Efe. C diyorlar ya, bizim halkımız konuşuyor da. Siren kafa geliyormuş yere, hem de kız siren kafa.
Kız siren kafa mı geliyormuş? Olamaz abi, ne yapacakmış bizim şehrimizde?
Bilmiyorum valla saldıracak diyorlarmış.
Hayır ya, saldırmasın abi. Ya ben sana inanmıyorum abi, sen beni trollüyorsun ya. Kapat kapat. Arkadaşlar kapattım vallahi ya.
Oğlum.
Yalan söyle abişim, yine beni trollüyor ya. Neyse ben de şurada biraz daha oturayım.
Arkadaşlar şuraya bakın, şaka yaptığımı zannetti. Neyse artık gidelim ya valla. Gidip yanına söyleyeceğim. Ulan Efe yüzüme kapatılır mı lan? Neyse. Efe geldim. Geliyorum. Çabuk çabuk acele etmemiz lazım. Geldiler bile.
Arkadaşlar abim yine bağırıyor ya. Abi niye bağırıyorsun ya? Niye bağırıyorsun? Arkadaşlar ya bu abicim iyice çıldırdı ya. Abiş ne oldu söyle bakalım.
Efe neler olmadı neler?
Ya.
Ya sen hala gelmiş oyun oynuyorsun ya.
Abiş ne oyun oynuyorum? O yukarıda oturuyordum.
Ha, neyse. Diyorum ki kız siren kafa gelmiş yere, sen yüzüme kapatıyorsun.
Ya abiş kız siren kafa gelmemiştir ya. Sen yalan söylüyorsun.
Yo yalan söylemiyorum. İki kişi konuşurken duydum.
Ya of abiş ya. Bir dakika. Belediye başkanı arıyor. Alo başkanım. Efendim başkanım.
Tamam hadi.
Abiş ne hadi hadi ya. Aradı işte bekliyoruz. Efendim başkanım.
Ya vallahi Efe'cim açsana telefonu, niye açmıyorsun?
Ya abicim hadi diyor. Siz arıyorsunuz hadi diyor. Sanki ben arıyorum.
Ya hadi hadi neyse. Vallahi Siren kız sizin şehre gelmiş bile. Vallahi gördüm bak, kocaman kafası var ha.
Ya o yalan değil miymiş? Abim beni trollemiyor muymuş?
Yok yok vallahi bak bizim mezarlığın orada, çabuk koş.
Tamam tamam. Saldıracak mı millete? Ona göre biz de ona göre gelelim.
Vallahi hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle saldıracak.
Ya of başkanım ya. Bir gün de hayırlı bir haber verin ya. Kapatıyorum yüzünüze. Allah kahretmeye. Abi ne yapacağız? Siren kız gelmiş şehre. Şu an mezarlığın oradaymış.
He, ne oldu? Hani yalan söyledim? Ne oldu?
Abiş bize hemen set ver. Set abi. Set ve kılıç. Kılıcım varmış. Set ver abiş.
Oğlum setçi miyim ben? Nereden bulayım? Allah evet.
Abiş bul bir şekilde abiş. Siren kız yoksa şehrimizi yok edecek.
Yukarıda vardı.
Arkadaşlar ya Siren kız vallahi çok sinirliymiş yani. Gelecekmiş hepimizi öldürecekmiş. Abi şimdi tabi anca beni trollemeye çalışsın. Trollemedim desin, yemek yesin, bir şey yapmasın yani. Of ya of. Hadi abi hadi.
Tamam tamam gel. Al bakayım. Hop hop hop.
Bakayım. Abi sen de giy. Bak tahta kılıç veriyor bak bak.
Tamam tamam ben de gidiyorum.
Benim...
Efe sen çocuk.
Ha ne çocuksun. Savaşırken de Efe yardım et demeyi biliyorsun ama.
Evet. Tabii. Yani
Bundan sonra yardım etmem ben çocuğum demek galiba abiş. Tek başına savaş.
kılıçla kendine falan vursun aman ha.
Ha, kılıçla kendime mi vururum abiş yoksa...
Bana vuruyorsun. Bana o yüzden o yüzden.
Ha.
Gelmiş elmas kılıçla bana vuruyor valla.
Arkadaşlar ya aşırı korkmaya başladım bu siren kızdan ya. Ya siren erkeği bitti şimdi kızı başladı. Aha. Abiş. Abiş.
Lan. Aha.
Bismillah. Abiş ben bayılacağım herhalde.
Aha.
Ha.
Kalkın lan korkaklar. Kalkın lan korkaklar.
Abi bize ne diyor ya? Oh.
Heh, sonunda kalktınız. Ulan bir şehri ele geçireceğim. Eski siren kafanın hıncını sizden alacağım. Kocama da kavuşacağım yakında.
O senin kocan mıydı?
Evet, o benim kocamdı ama şunu bilin ki ben kocamdan daha tehlikeliyim.
Ne senin ne özelliklerin var ki?
Ben çok daha güçlüyüm.
Ya of ya. Arkadaşlar zaten her zaman erkek kızlar erkeklerden güçlüdür yani. Abi ne yapacağız?
Vallahi Efe bilmiyorum ya. Of şuna bak. Of.
Siren kız abim kendini feda etmek istiyormuş, senle savaşacakmış. Hadi abi koş.
Yo öyle bir şey demedim.
Öyle bir şey dedin hadi abi.
Yo demedim.
Siren kız.
Oğlum.
Abim sana bütün servetini verecekmiş eğer gidersen.
Bütün servetin ne kadar oluyor tahminen?
Yani bir trilyon falan herhalde.
1 trilyon mu? Aa, ne yapsam ki? Sen mi kalsam mı? Tamam, bir getir bakalım paranı.
Abiş koş getir paraları.
Oğlum ben niye getiriyorum? Koş diyor. Köpek miyim ben?
Abiş ama senin paraların şifresi ben bilmiyorum.
Hayır. Beni öne çıkardın bari sen git getir hadi.
Abiş o zaman şifreleri söyle. Arada araklayayım bir trilyon.
1 1 1 2 2 2 3 3 3 1 2 3. Koş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, tamam.
Allah'ım ya. Neyse.
Arkadaşlar bu abişim bir tane şifreyi söylemeyi bilmiyor ya. 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 2506. Geldik buraya kaltı. Arkadaşlar. Abim paraların neredeyse yarısı gitmiş. Abimi aramalıyım hemen. Abi sana kötü bir haberim var.
Ne oldu yine?
Paralar gitmiş.
Ne?
Abi vallahi paralar mefta. Ben de bankada sıkışıp kaldım.
Nasıl
Beni hemen kurtarman lazım. Tamam.
Nasıl olur ya?
Sıkışıp kalmamışım. Ya abi bilmiyorum. Paraların yok. Çaldırdın mı yoksa?
Yoksa sen mi aldın?
Yok ben ne yapacağım bir trilyonu?
Bir lira ne yapacağım diye şuna bak. Sen parayla 10 tane akvaryuma gidersin.
Of ya.
Akvaryum kurarsın.
Abi akvaryum ne yapacağım ben akvaryum? Balık mıyım ben?
Evet.
Sensin balık.
Ya vallahi Efe. Neyse hadi bakalım ne yapacağız şimdi?
Siren kız, abişimin paraları çalınmış. Eğer onları bulursan paralar senin olsun. Hadi git.
Ha.
Vallahi ne desem bilemedim şimdi. Evet mi diyeyim, hayır mı diyeyim? Ha mı diyeyim, ben mi diyeyim?
Ne diyor ya, anlamıyorum ya.
Vallahi tamam.
Abişim senle evlenirmiş eğer gidersen.
Anne diyorsun sen? Terbiyesiz saygısız, valla şey yaparım ha, seni kötü yaparım.
Ya niye beni kötü yapıyorsun? Mis gibi yakışıklı işte, bakayım bir. Bak koç bu koç. Koç. 60 kilo. 1.10.
Onun boyu yetmez bana bir kere.
Yani sen eğilirsin öpmek için yanından.
Oğlum ben nasıl eğilim? Bacaklarım kırılır onu öpeyim derken.
Abiş o zaman abişim blokla çıkar. Abiş çıkar öp onu. Abiş abiş.
Hayır sen öp lan ben. Vallahi kurbağayı öperim, bunu yine öpmem.
Abiş. Ne dedi sana Siren kız, duydun mu? Seni kurbağadan daha tipsiz görüyormuş.
Ya hayır, demek istedim ki siz yani daha güzelsiniz. O yüzden size kıyamam öpmeye.
O zaman öpsene.
Efe bak.
Siren kız şimdi abime yolda çıkacağım.
<laughs> Sen orayı karıştırıyorsun.
Her şey sizin mutluluğunuz için.
Hayır.
Bakayım. Heh. Abi hazır mısın? Allah düşüyordum.
Efe bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bir yaklaşsana, bir şey diyeceğim kulağına.
Yaklaştım.
Lan.
Abi öptü beni.
Lan Efe. Aa. <laughs> Lan.
Abi öptü beni.
Lan. Efe ne yaptın?
Çok kötü oluyor. Ay çok kötü oluyor ya. Bak kokla.
Bak bakayım. Leş gibi siren kokuyor.
Kafamı koyayım ben şuraya bir yakayım.
Tamam Efe'cim. Canım ciğerim, ben artık gidiyorum ama geri geleceğim.
Nereye gidiyorsun?
Yarın geri geleceğim.
Niye yarın geliyorsun? Hiç gelme ne olur.
Çünkü bir gün boyunca paraları arayacağım. Eğer bulamazsam geri döneceğim ve şehrinizi yıkacağım.
Eğer paraları bulamazsan ya sen kimin şeyini yıkıyorsun?
Lan bak kafama tüküre eşek sıpası. Puh.
Oğlum Efe iyi misin?
Abi bir tükürdü uçtum geriye doğru ya.
Ya oğlum bak hadi bırak gidelim ya, vallahi bırak gitsin. Bir gün sonra zaten geri gelecekmiş.
Hadi kış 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 hoş hoş hoş.
Ya bak oğlum sen nasıl konuşuyorsun? Neyse gidiyorum.
Abi kaç ya. Ne yapacağız şimdi ya? Of of.
Vallahi bir gün süremiz var.
Abi tek bir çare var. Sen siren kafa, sen kız kafayla evlenmen lazım.
Oğlum ben hayatta onunla evlenmem.
Abi o zaman şehrimiz mi yıkılsın? İzleyicilerimizin anısı olan şehir gitsin mi?
Ya hayır, parayı bulalım. Para nereye kayboldu mesela? Kim aldı? Onu öğrenmemiz lazım.
Abi bence sen aldın. Benden gizledin, yeni bir yere koydun.
Oğlum ben nasıl alayım, gizli bir yere koyayım?
Abi sen yalan söylüyorsun bana ya.
Yo yalan söylemiyorum. Kesin sen almışsındır da gizli gizli söylemiyorsundur.
Hayır.